Gifko Analiz nokta com'dan selamlar. Yine yeniden karşınızdayım. Pazar İstanbul yorumlarıyla beraber birlikte güzel bir pazar günü geçirmeye çalışacağız ki İstanbul yorumlarımız hem YouTube kanalımızda hem de sitemizde aynı anda hiçbir değişiklik olmadan yayınlanacaktır. Her hafta, her perşembe ve pazar günü olduğu gibi beğeniyle beraber yorumlarınızı bekliyorum. Hem beğeni sayılarının çok iyi yerlerde olması hem de güzel yorumlarınızla beraber bize destek olmanız ve bu anlamda elinizi taşın altına koymanız beni çok sevindiriyor ve yorumları okudukça belki maddi olarak bir kazanç sağlamıyorum ama manevi olarak o yorumları okudukça doğru yolda olup doğru işler yaptığımı görüyorum ve bu anlamda da yorumlarınızı esirgememenizi rica ediyorum ki yani yorum yapanların, beğeni yapanların da yeri her zaman <laughs> bende de ayrıdır desem yanlış olmaz. Çünkü yani iyi dilin dile getirmek istiyor, onu okuyorsun, içten dileklerini aktarıyor derken yani o yorumları yapanların ve beğenilerini esirgemeyenlerin gerçekten de yeri bende her zaman da ayrı olacaktır. Tüm Gifko Analiz ailesi olduğu gibi. Bunlar haricinde Twitter, Instagram ve Facebook üzerinden yaptığımız paylaşımları görebilmek adına arama kısmına Gifko Analiz yazıp sayfalarımızı takip edebilir. Buralarda yaptığımız paylaşımları da görebilirsiniz. Bitti. Ön kısım bitti. Şimdi gerçek kısma geliyoruz. İstanbul yorumlarına. Yani yine güzel bir izleyici sayısına ulaşacağımızı düşünüyorum. İçimde yine bir heyecan var. En son içimde heyecan var. Güzel sonuç alıyoruz genelde böyle dediğimde. Ee, geçen hafta değil ondan önceki haftaki pazar günü de ve güzel bir ikramiye kazanmıştık. Şu anda da içimde güzel bir heyecan var. Umarım bu heyecan kazanacağımız ikramiyenin habercisidir diyor. Başlıyorum. Birinci altıganda birkaç tane tuttuğum isim var, onlardan bahsedeyim. Sizler ilaveler yaparsınız. üç numaralı Thomas Shelby son yarışla beraber bence çıkışa geçti ve bugün de bu koşuyla taçlandıracağını düşünüyorum. Thomas Shelby dikkat edin ama tuttuğunuz atları yazın. Thomas Shelby tek olur demiyorum. Benden Thomas Shelby'yi alın. Siz de dikkatinizi çeken bir isim varsa yanına ilave ederek o şekilde kurgu oluşturabilirsiniz. İkinci koşuya baktığımızda çok süratli bir yarış olmayacak ve bu yavaş yarış özellikle iki numaralı Panece ile beraber sekiz numaralı Victory Weapon'a çok yarayacaktır. Bu iki atın büyük ihtimalle biri liderliği alıp diğeri de, diğeri de arkasından bekleyecek. Çok süratli bir yarış olmayacağı için bu iki at diri kalıp büyük ihtimalle mücadelesi de kazanabilecektir. iki ve sekizi benden alın. Tuttuğunuz atlar varsa ilave edebilirsiniz.
Üçüncü koşuya baktığımızda beni biraz arada bırakan bir koşu oldu. Çünkü bu koşuyu normal şartlarda bir numaralı Tek Demir Kır kazanır. Ama iki yaşındaki atı altmış kiloda çok ağır. Kalitesiyle ve grubun uygunluğuna bence bu arayı kapatıp kazanacağını düşünüyorum ama işte o altmış kilo olması beni biraz düşündürüyor. O yüzden Tek Demir Kır mutlaka olmalı ama rakip yazacaksınız. Bence bütün atları yazıp zaten dört at koşuyor. Kapatmaya kadar gidebilirsiniz. İki ihtimal, ya bir tek ya kapalı, tercih sizin. Eğer çok ufak oynayacağım, ben birinci algı büyük oynamak istemiyorum diyorsanız bir numarayı tek atıp o tarz bir değerlendirmede bulunabilirsiniz. Büyük bir aksilik olmazsa Tek Demir Kır kazanması lazım. Şimdi geldik bizi daha çok ilgilendiren kısım ikinci altıganına. Özellikle bugün ikinci altıganyanda maiden yarışlar belli olacak. Çünkü çok ön plana çıkan isimler yok ve sürprize müsait yarışlar, bunlardan biri de burası. Ben önceliği ilk yarışından bir takibimde olan beş numaralı Gobak Kayra'ya vereceğim ki ilk yarışında bu atı önerirken şu cümleleri kurmuş. Dedim ki ya bu atı bugün yazacağım. Apranti idare edebilir mi bilmiyorum. Eğer apranti değil de daha bilindik bir jokey olsa bu atın A G F'si yüzde sekiz değil de yüzde otuz sekiz çıkardı. Çünkü çok hazır, idmanda çok iyi durumda geliyordu. O gün kendi halinde koşuyu tamamladı. Özellikle son koşusundaki performansı bence daha etkiliydi ve en azından sonlara daha düzgün aksiyonlarla geldiğini gördük. Bugün kırk dört günü iyi değerlendiren, oldukça düzenli hazırlıklarla bu koşuya gelen bir Gobak Kayra var. Birkaç tane bültene baktım. Geri planda kalmış durumda. Sürpriz yaparsa, farklı bir performansla bu rakiplerini geçerse beni şaşırtmaz. O yüzden beş numaralı Gobak Kayra'ya dikkat edelim. İyi bir yarış bekliyorum. İlk rakibi dört numaralı Ersan Şah. Bu hafta ilk yarışta çok üzerine gidilmeden kendi haline koşuyu tamamladı. Hazırlıkları fena değil. Bu grupta söz sahibi olabilir. Daha sonra yedi numaralı Lazman diyeceğim ki yani bu hafta birinci kovanın avantajıyla beraber liderliği alacak bir iki tane öne gidebilecek at var. Umudunu kaybetme gibi gibi ama Lazman'dan liderliği alabilecek süratte bir isim göremedim. O yüzden startla beraber önlere düşüp viraja kadar özellikle birazcık rahat gelebilirse yakalanmama ihtimali var. Kalabalık geçecekler, yedi numaralı Lazman'a dikkat. Daha sonra altı numaralı Kayacıklı Basri, on iki numaralı Meymene, üç numaralı Boğaç Bey, bir numaralı Kahraman Evlat, iki numaralı Öztamer, sekiz numaralı Umudunu Kaybetme ve on numaralı Cemre Ateşi deyip ben ilk ayağa kalabalık geçiyorum. Korkmayın ilk ayağa kalabalık geçtiğimden, çünkü diğer ayakta da kısa geçeceğimiz yerler var. Alternatif teklerimiz var. Güzel de bir tekimiz olduğunu inanıyorum. O yüzden de ilk ayak biraz zorlu ve kalabalık geçmemiz gerekiyor.
Beşinci koşuya geldiğimizde burada da önceliği peşini bırakmak istemediğim üç numaralı Nando'ya vereceğim. At yarışı ilginç bir oyun. O gün Nando kazansaydı hem YouTube kanalımızda, hem sitemizde, hem Twitter'da, hem her yerde diyebileceğim yerde herkes misli oyun kazanacaktı. Ama burunla kaybetti. Misliyi bırakalım, hiçbir şey alamadık. Çünkü o gün gelen anemon çiçeğini maalesef ki kalabalık geçmemize rağmen şans vermedik ki. Mesela ben o gün Oruçan'ı da yazmıştım. Oruçan yarıştan çıkmıştı. Yazabilecek at yerimiz vardı ama yani o kadar tutmuyordum ki elim bir türlü yazmaya gitmedi. Nando'nun da son metrelerde burunla kaybetmesi bizi bir tık üzdü. Ama yaptığı yarış ve performansı bence bu grup için yeterli. Adem Aslan sevdiğim jokeylerden biri. Doğru konumlanmayla beraber ben tekrardan iyi bir performansı sahaya yansıtıp bu sefer koşuyu kazanma başarısı göstereceğine inanıyorum. Önceliği üç numaralı Nando tarafında kullanıyorum. İlk rakibi altı numaralı Moğoloğlu. Yani bu atta henüz bekleneni veremeyen atlardan biri ki son Bursa yarışlarında öne çıkmaktan ziyade biraz daha bekleme performansıyla kendisine göre başarılı yarışlar yapıyor. Bugün Halis Kartaş'la birlikte ben biraz daha ön gruba yakın konumlanmasını ve bunu değerlendirerek daha net bir performansa imza atmasını bekliyorum. Moğoloğlu'na dikkat edelim. Daha sonra bir numaralı King Rasim, iki numaralı Dayanıklı Tay, beş numaralı Afraşa, sekiz numaralı Argalı ve dört numaralı Traktörü yazıp kalabalık geçebiliriz. Altıncı koşu Grup bir Avrasya koşusuna geldiğimizde sırıtan bir isim var. Şampiyon iki numaralı Burgaz. Özellikle son bin altı yüz metrelik yarışı muazzamdı ve çok kolay bir birincilik elde etti ki birçok kişinin kafasında bin altı yüzde ne yapacak, acaba geçilebilir mi soru işareti varken hiçbir şekilde rakiplerini yanına yaklaştırmadı ve yine kazanma başarısı gösterdi. Bugün de kazanma ihtimali çok yüksek bir isim. Çok büyük aksilik olmazsa da bu koşuyu kazanacaktır ama ben sekiz numaralı Son of Cougar'ı rakip olarak değerlendirmek istiyorum. Çünkü bugün değerlendirdik değerlendirdik. Bir daha bu fırsatı bulamayız. Zaten Burgaz biri geçti zamanında. üçü en son yarışta geçti ideal mesafesi. Quima de Grande zaten saymıyorum. Vincitori'yi önde çok boş kaldığı yarışta geçti. Tylolo'yu büyük ihtimalle geçmiştir. Splendid'i de saymıyorum zaten. Bir tek burada Son of Cougar'ın ne yapacağı belirsiz. Ama Son of Cougar'ın hem çıkardığı derece hem çimdeki genel performansları kötü değil. Bu kadar kilo avantajı da varken geçebilme potansiyeli var. Özellikle son birkaç gündür takip ediyorum. altıncı koşuya denk gelen koşularda yüksek A G fiyatların yanında plase isimler kazanıyor. Dün mesela işte Alp Diro'nun yanında Etsuko kazandı. Bir gün önce Bursa'da kimdi?
Bursa'da var mıydı? Bir saniye. İstanbul'da Tit for Tat vardı altıncı koşu ortak altılı Ganyan'ın ilk ayağında. Plase isim kazandı. Yani bu tür yarışlarda biraz daha son zamanlarda plase isimler kazanabiliyor. Evet, Burgaz kazanmaya çok yakın. Tek atana neden tek atıyorsun demem ama ben böyle bir kilo avantajı varken Son of Cougar'a bir şans vermek istiyorum. iki ve sekiz sıralamasıyla burayı iki atla geçiyorum. yedinci koşu grup bir Niğbolu koşusuna geldiğimizde tek tercihini ben buradan yana kullanacağım. En son yarışında Bozkır Efes'in ekmeğini çok güzel yedik. Kimse uyanmamıştı. O gün biz uyandık ve değerlendirdik ama ben bu sefer iki numaralı Akatan tarafındayım. Banko öneriyorum. Akatan'la ilgili şu yorum yapabilirim. Yani o gün Bozkır Efes'i yapabileceği bütün doğruları yaptı. Bu bir jokey başarısıdır. Çünkü Selim Kaya çok doğru yerde koşuyu takip etti. Bir metre bile fazla koşmadan virajda bariyer, e, viraja dönürken bariyer açıldı. Önü boşaldı. Hiç efor sarf etmeden liderliği aldı. İstediği avansı aldı. İstediği farkı açtı. Ve bunların aksine Akatan arkalarda yol bekledi. Yol aradı ve Ahmet Çelik nasıl olsa kazanırım düşüncesiyle beraber çok erken yürümeyi tercih etmedi. Ve bütün doğrular Bozkır Efes tarafında olduğu için koşuyu kazandı ama bu kadar doğru ve yanlışa rağmen yarışın bir iki boyla bitmesi Akatan ne kadar iyi bir at olduğunu gösteriyor. Bugün o kadar doğrunun gerçekleştiğini sanmıyorum. Bence Gökhan Kocakaya daha iyi binecektir. Mesafe üç yüz metre uzadı. Bu sefer ben biraz daha Jafar'ın da ön gruba yakın konumlanarak bir yarış önce Deniz Efe yaptığı gibi liderliği isteyebileceğini düşünüyorum. O yüzden bu sefer biraz daha tempolu bir yarışla beraber mesafenin uzamasının avantajıyla bence iki numaralı Akatan rövanşı alacaktır. Benim bugünkü bankom iki numaralı Akatan. sekizinci koşuya gelecek olsak aslında burada tek denemek istediğim bir isim var. Çok da git geller yaşadım ama bir isim kafamı kurcaladığı için at yazmaya karar kıldım. Tek değerlendirebileceğimiz kuponu ufaltmak için bize güzel bir fırsat veren at üç numaralı mister Gino. Birkaç tane bültene baktım, geri planda kalmış ama yarın büyük ihtimalle bu at çok yayılacak ve yani A G F'de çok geri planda kalacağını sanmıyorum. Çok şanslı. Çünkü bu at son iki yarışını kaybederken dezavantajları vardı. Biri çimdi, diğeri de uzun mesafede. Bugün tekrardan ideal mesafesine geliyor. En son liderliği aldığı yarışında ne kadar iyi performans sergilediğini hatırlıyoruz. Bugün de baktığımızda yedi at arasında öne gidebilecek bir isim yok. Startla beraber mister Gino'yu önlerde göreceğiz. Liderliği alacak, çok baskı da görmeyecek ve virajın oraları iki üç boy önde dönüp ben oradan sonra yakalanmamasını, beyaz bayrak yarışı yapmasını bekliyorum. Bütçem çok fazla değil, ben ufak oynuyorum diyorsanız üç numaralı mister Gino'yu ikinci bir tek adayı veya farklı bir aday olarak değerlendirme altına alabilirsiniz. Rakip yazma nedenim şu oldu. Perfect Player özellikle başarılı olduğu yarışın birçoğunda erken yürüyor.
Bugün hazır durumda gelen bir Perfect Player var. O yüzden erken yürüme ihtimaliyle beraber acaba mister Gino'yu biraz daha sert tempolara sokabilir mi düşüncesiyle birlikte ben üç numaralı mister Gino'nun yanına iki numaralı Dragon Sun ve dört numaralı The King Slayer'ı eklemek istiyorum. üç çok önde, iki ve dört rakipler, üç atta burayı geçiyorum. Günün kapanış ayağına geldiğimizde çok sürpriz bir atla başlayacağım. Yani inancım da fazla. Kazanır mı? Kazanabilir. Bu isim iki numaralı Çelik Sement. Yani bültenlerde sıfır puanlara kadar kalmış bir isim ama bence bu atın performansı o kadar da kötü diyebileceğimiz tarzda değil. Çünkü bu at mesela burada dördüncülük elde ederken koştuğu grup kötü bir grup değil ve bir yirmi iki kırk yedi yaptığını görüyoruz. Mesela son beşincinde bir otuz elli dört yaptı. Evet, iyi bir derece değil ama grubun dibinde bitirdiği bir yarış. Ve geçtiği at Ertel'den meydana çıktı. Beyaz Turbo beklenti olan ilk yarışında ama daha sonra karşılayamayan bir isimdi. İşte Kaya Dünyası meydana çıkmış bir isim. Kahraman Evlat devamlı dolanıyor, çıkmadı. Gülrengin ard arda iki tane yarış kazandı. Yani kötü bir performans değildi. Daha sonra bir çim yarışı var. Baktığımızda yine çok geride kalmadığını görüyoruz. Yani bu atın neden bu kadar geride kaldığını bültenlerde anlam veremedim. Mesafenin uzamasıyla beraber kilosunun avantajıyla ben çok iyi bir yarış yapacağını düşünüyorum. Puanlamalarda eğer göründüğü kadar geride kalırsa çok can yakabilir ve ciddi bir sürprize imza atabilir. iki numaralı Çelik Sement'e dikkat edelim. Rakipleri ise idmanda çok beğendiğim üç numaralı Esenimo, beş numaralı Nomad, dokuz numaralı Jalela, on bir numaralı Tepe Altı, yedi numaralı Taşkın Kardeşler, altı numaralı Şahin'in Oğlu ve on numaralı Suruçları diyerek iki dikkat üç beş dokuz on bir yedi altı onla burayı geçiyorum ve bugünkü İstanbul yorumlarını tamamlıyorum. Farkındaysanız bazı ayaklar at yazarken diyorum ki şu atlarla geçebilirsiniz. İkinci tek olarak şunu kullanabilirsiniz şeklinde bunları değerlendirerek kupon ufaltmaya gidebilirsiniz ve gönül rahatlığıyla ufak oyunlarda deneyebilirsiniz. Zaten bu analizlerin, bu yorumların amacı bu. Geniş oynayanlara da yol göstermek, ufak oynayanlara da alternatifler sunmak. O yüzden de ufak oynayanların da ben bugün özellikle alternatif tekimizle beraber bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Umarım da istediğimiz sonuçları alırız. Başka diyebileceğim bir şey yok. Her zaman olduğu gibi beğeniyle beraber yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize her zaman olduğu gibi sağlıkla bakın. Hoşça kalın.